Polis gelirse <laughs> ich bin nackt.
Evet, e, Bulgaristan'a giriş yaptık. Vignetimizi aldık. Şu an sabah ikiye çeyrek var. Öğlen ikide Viyana'dan çıkmıştık. Şu anda dokuz yüz elli kilometre yol geldik. Ee, Sofya'nın içinden geçmeyi düşünüyoruz. Şehrin içinden. Ee, Viyana'dan iki araba çıktık. Şu anda beş araba olduk. Ee, bir tane Alman, Almanya'dan arkadaş. Yani arkadaş bizim enişte. Bir tane Fransalı bir arkadaş. Ve, e, iki tane de Viyanalı arkadaş yolda bize eşlik ediyor.
Was?
Nein, çıkarma.
Sara.
İçme daha fazla.
İçiyorsa şurada
Sara.
Packung iki tane şey şokolade.
Tamam yeter Sara. Sofya'da orada kalacağız.